Bu coğrafyada çalışmanın üretime, üretimin kazanca dönüşmesi adına insan odaklı, insana dokunan çok kıymetli bir projeyi ete kemiğe büründürmek adına yol arkadaşlarımızla yola revan olduk. Kardeşler, bizim bütün amacımız çalışmayı üretime, üretimi kazanca dönüştürmek ve göçü tersine döndürmek. Hay maşallah, subhanallah. Evet. Bu günlük süt değil mi bu?
Evet başkanım.
Maşallah, subhanallah. Para akıyor şimdi buraya. Tamam mı? Evet, ay sonunda da IBAN'ınıza akçe olarak dönüyor. TL olarak değil mi? Baba 41 litre süt döktü. 400 lira para gitti buradan.
Gidecek.
Ay sonunda da keseye girecek Allah izin ederse. Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah, subhanallah. İyi iyi maşallah.
Bunu yağa peynire çevirenler şimdi başkanım bu Yeşiltepe'de de varlar da hep bu işi memnun olacaklar. Bunu çevirirler bu işi.
Tabii tabii. Dur bunu ben dökeyim. Bir dakika bakın. Ulan zayi etmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Hay maşallah, subhanallah. Haydi bakalım. Muhtar dök. Allah bereket versin baba.
Amin, sağ olasın, hoş geldiniz.
Tanıdın beni.
<clears throat> Tanı.
Eyvallah. Ana. Dur dur düşme, yardım edin ben. Ver bayım hele. Oy maşallah.
Sağ ol. Belediye Başkanımız Ahmet Bey.
Hepinize hoş geldiniz. Allah razı olsun. Başımızdakilerden, belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan, hepsinden Allah razı olsun.
Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aman. Evet, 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 evet. Başka var mı, bir bu mu?
Yok başkanım.
Öyle mi?
15,5 geldi. Bereketli olsun ya.
15,5 kilo. İyi. Maşallah, subhanallah. Hay maşallah, hay maşallah. Lan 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 keratalar sizi.
Bunlar ne kadar
Bunlar da 1,5 aylık oldu.
Evet, maşallah yani.
<laughs> Al, al. Al. Bu simental mı?
Maşallah subhanallah ya.
Hepsi mi öyle yoksa farklı mı?
Oy aman aman aman. Gel gel gel.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol sağ ol sağ olasın. Sağ ol gel. Baba merhaba.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol sağ ol baba. Nasılsın, iyi misin? Eyvallah. Sağ olun sağ olun sağ olun. Sağ ol kardeş. Gel yavrum. Ben teşekkür ederim. Sultanım nasılsın?
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Maşallah maşallah subhanallah.
Haydi bakalım be. Oy oy.
Orası tepe. Oradan aşağı ben bunları sırtımdan indireceğim. Anladın mı?
Ya maşallah sana.
Hah, sırtımdan indiriyorum kardeşim.
Vallahi maşallah.
Aha.
Ağızlarını muntazam yapıyorum köpeği falan dalmasın diye. Tamam mı?
47 bunu bir çekelim.
Temiz olsun diye.
Buna
Her gün de tahlil yapabilirler sütlerimi.
üretken belediyecilik anlayışının ete kemiğe bürünmüş halini görüyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Ben herkese de söylüyorum. Bütün arkadaş toplantılarında olsun, köylerden gelen gençlerin oturduğumuz sohbetlerde olsun. Diyorum ki bu bizim için yapılan bir hizmet.
Kaç tane hayvan var?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Paşa amca.
He?
10 tane ineğim var.
Maşallah. 10 tane inek, sen yazın nereden baksan günde 200-300 kilo süt verirsin.
Yazın durmak yok. Vereceğiz.
Yola devam.
Devam.
Maşallah. Evet. Paran yattı mı?
Yatıyor başkanım.
Yat.
Herhangi hiçbir sıkıntı yok.
Eyvallah.
Ahmet abi diyor.
Maşallah. Maşallah. Hay maşallah subhan.
Başkanım gel buyur.
Hay maşallah subhanallah.
Bunu alacağız dişlere başkanım.
Şimdi burada şunu görüyoruz ki 3 tane genç kardeşimiz enerjisini birleştirmiş. Kendi çaplarında sermayelerini birleştirmişler. Çalışmayı üretime, üretimi kazanca dönüştürmek için bura kaç başlık bir ahır? Şu an herhalde bir 70-80 başlık.
Başkanım fazla.
Yani
120 büyük baş. Bir de küçük başta bağlanabilir dışarıya da.
evet ya.
Devletten falan bir şey almadılar. Kendi imkanlarıyla.
Yani bunlar kendi öz kaynaklarıyla yapılmış bir çalışma.
Kendi imkanlarıyla hepsini yaptı.
Şu anda gördüğünüz gibi evet hayvanlarımız burada sağılabilir. Ne kadar hayvan var?
Şu anda 30'a yakın 60 falan olacak.
Hadi bakalım hadi. Tut ana, tut anam, anam tut anam. Aman yavaş, bismillahirrahmanirrahim. Oo evet. Versin anacığım. Hadi bakalım. Hadi gel tut. Nene tut, nene abla abla tut.
Sizlerin hayrına ne oldu?
<laughs> Fazla olur. Güzel bir kazanç kapısı değil mi? Allah inşallah çoğaltmayı nasip eder. Eyvallah, eyvallah. Evet.
Mustafa Bey dök.
Maşallah. Evet Mustafa abi. Haydi bakalım. Maşallah, subhanallah. Eyvallah. Bir tane mi Mustafa abi? Bir daha mı var sen?
Var başkanım.
Maşallah, subhanallah. Mustafa abi kaç tane hayvan var? Maşallah, subhanallah. Haydi bismillah.
Güzel bir hizmetin meyvelerini almak üzere başkanımız, Muhtarlar Derneği Başkanımız, muhtarlarımız, çalışanlarımızla birlikte buradayız. Gerçekten güzel bir gündeyiz. Verilen emeklerin karşılığının değerlenmesi, katma değer oluşturması noktasında çok güzel bir hizmet. Sizler aracılığıyla öncelikle başkanımıza, tüm çalışanlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Tabii ki bu işin en önemli ayaklarından birisi de üreticilerimiz.
Evet.
Çok güzel bir tesisteyiz. Bununla ilgili alın terinin vücut bulmuş hali şu anda bu tesisin içerisindeyiz. Muhtarımız burada. Ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun.
Ürettiniz, çalıştınız ve inşallah karşılığını bu hizmetler vesilesiyle daha fazlasını alacaksınız.
Sayın Kaymakamım, Allah razı olsun. İnşallah, inşallah. Sizin sayenizde inşallah.
Ülkemizin, milletimizin sizlere ihtiyacı var. Üretene ihtiyacı var.
Teşekkür ederim.
Sizler bu noktada taşın altına elinizi tam anlamıyla koymuşsunuz. Ben demişsiniz çalışacağım, üreteceğim ve ülkeme olabildiğince bir katma değer sağlayacağım.
İnşallah.
Bu noktada hepimiz sizlere minnettarız. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun Sayın Kaymakamım.
Çalışma üretime, üretim kazanca dönüşünce insanların da yüzü gülüyor, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Şimdi biraz önce Mescitli'deki o ablaların tebessüm etmesi, o heyecanı, oradaki insanların bize minnet ve şükran duyguları tabii bizim şahsımızda, devletimize.
Evet, ne kadar mutlular.
Devlet yeter ki biz üretelim, yeter ki iyi niyetli olalım, yeter ki devlete tutunalım, yeter ki vatandaş olduğumuzu unutmayalım.
İnşallah.
Yaşadığımız her noktada, bu coğrafyanın neresi olursa olsun, oradaki imkanlar neyi talep ediyorsa hizmet için, o talep edilen hizmetler mutlaka vatandaşın ayağına geliyor.
İnşallah.
Şu an bakın orada da ifadelendirdim. Devlet vatandaşın ayağında. Kaymakamı devlet, belediye başkanı devlet, çalışanları devlet, değil mi? Vatandaşın ürettiğini devlet bizatihi kapısından alıyor, kazanca dönüştürüyor, üretime destek veriyor ve bunun büyümesi için de elinden gelen her şeyi ortaya koyuyor. Onun için devletimizle, milletimizle Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın.